Ee, sonuç nedir?
Harika. Yine birinci oldum.
Ee, süper. Kutlarım seni.
Teşekkür ederim.
O zaman sonra görüşürüz.
O zaman konuşuruz yine.
Tamam. Bay bay.
Dokuz dedim, dokuz. Ne daha geç olacak ne daha erken. Tam dokuzda. Neydi? Dokuz. Güzel. Eyvallah. Tamamdır.
Emin misin yani? Son kararım bu.
Son. Yani aslında düşünürsen ilk.
Nasıl ilk ya?
Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum bir kız için.
Aa, harbiden mi diyorsun abi?
Akşam dokuzda sahilde ol. Alice diye bir kafe var. Onun tam karşısında seni bekleyeceğim. Gelirsen kolyeni alırsın. Gelmezsen...
Salak. Salak ya. Efendim?
Ee, Zeynep neredesin?
Evden çıktım. Şimdi sahile doğru gidiyorum.
Tamam. Ben de geliyorum o zaman. Alice'e mi gideceksin?
Evet, oraya doğru gidiyorum.
Tamam. Orada görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oluyor ya?
Tamam. Güzel bak. Tam dokuzda havai fişekleri patlatacaksın. Bak zaten çok zamanımız kalmadı. Dokuzda. Aynen. Ben şimdi geliyorum. Tamam. Tamam. Oldu abicim hadi.
Zeynep, ben seninle neden görüşmek istedim biliyor musun? Zeynep, ben senden çok hoşlanıyorum.
Efendim.
İyi akşamlar, ben Tayfun Salimoğlu. Beni aramışsınız.
Hoş geldin.
Kerem.
Ne?
Kararımızı verdik biz. Bu tartışmaya açık bir karar da değil üstelik.
Gitmiyorum.
Sen ne zaman bu hale geldin ha? Ne zaman böyle canavarlaştın? Seni tanımakta zorlanıyorum artık.
Al işte klasik sevimsi ayar hareketi. Kerem sorun mu çıkardı? Görmezden gelelim. Kerem daha büyük bir sorun mu çıkardı? Hadi yolla gitsin. Sekiz yaşındaydım ben. İlk yolladığınızda sekiz yaşındaydım. Çocuktum. Beni yapayalnız bıraktınız orada. Ne oldu anne? İşine gelmedi değil mi?
Eski defterleri açma yine.
Ya açacağım. Ne zaman benden kurtulmak istediğinizde adres belli. Hadi Kerem Amerika'ya.
Duygu sömürüsü yapma artık.
Ben mi duygu sömürüsü yapıyorum?
Abuk sabuk işler yaptın. Kendini arkadaşlarına dövdürttün. Hocayı okuldan atmaya kalkıştın. Unuttuğun var mı? Ha evet. Bizi aptal yerine koydun, onu unuttum.
Barış o görüntüleri bulup bize izlettirmeseydi...
Ya yalan söyleme. Yalan söylemeyin. Barış yapmaz öyle bir şey.
Yalan söyleyen sensin. Bize söylediklerin ayrı, arkadaşlarına söylediklerin ayrı. Ama artık akıllanacaksın. Yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Cezamı çekeceğim öyle mi? Çünkü ben bugüne kadar çekmedim değil mi? Sekiz yaşındaydım be. Beni aldınız yapayalnız bıraktınız dünyanın bir köşesinde.
O konulara girme.
Neden? Ha? Neden? Ağrınıza gidiyor değil mi? Abim geliyor aklınıza. Beni neden yolladınız abim öldükten sonra? Ha? Ben ne yaptım o zaman? Ben mi öldürdüm?
Saçmalama Kerem!
Ha işte. O zaman neden kendimi suçlu hissediyorum baba? Ha? Neden bana öyle hissettirdiniz?
Yeter artık Kerem. Odana git, eşyalarını topla.
Beni abim gibi gömmeyeceksiniz, tamam mı? Ben ölmedim. Ben yaşıyorum. Neredesin?
Bir işim çıktı, oraya gidiyorum. Ne yapıyorsun sen burada?
Hani kardeşimdin sen benim? Ha? Kardeşim yapmaz. Satmaz beni. Hep arkamda durur.
Doğru. Benim kardeşim yalancı değildi çünkü. Dürüst bir adam yani.
Senin dürüstlüğünü.
Kerem kendine gel.
Sen manyak mısın lan ha? Bir tek sana güvendim. Bir tek sana güvendim bu hayatta. Neden gambazladın beni ha? Söyle. Ne çıkarın vardı?
Ya bir çıkarım olacak değil mi? İlla bir şey alacağım karşılığında.
Ne o zaman? Derdin ne söylesene.
Sussaydım ne olacaktı ha? İlk önce Cihan Hoca, sonra Zeynep'e gelecekti sıra. Şimdi sırada ben mi varım?
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne o salak kızdan? Gitsin çıksın hayatımızdan.
Tamam, önüne taş koyan herkes çıksın hayatından. Cihan Hoca, Zeynep, ben bile. Sonra ne olacak? Bu mu yani?
Bu lan bu. Var mı? Bu.
İşte böyle tek başına kalacaksın.
Zaten yalnızım. Hiç kimsem yok bu hayatta. Tek sana güvenebildim. Ama sen ne yaptın? Kazığını Allah'ına attın bana. Helal olsun. Şimdi de Amerika'ya yolluyorlar.
Ne Amerika'sı?
Ya. Yine benden kurtulmanın bir yolunu buldular. Umarım mutlusundur.
Kesin mi yani?
Bir daha da dönmeyeceğim.
Neden?
Bıktım çünkü. Her akılları estiğinde beni aynı yere postalıyorlar. Bari temelli gideyim de toptan kurtulsunlar.
Ailenle inatlaşmayı bırak artık.
Ya inatlaştığım falan yok. Yani zaten sonuçta onların istediği olmuyor mu?
Belki buralardan gittiğinde...
Ne? Aklım başıma mı gelir?
Vallahi öyle. Ya sen bana kızıyorsun ama... Neden yaptım biliyorsun değil mi?
Sen neden bu kadar taktın bu kıza?
Takmadım.
Ha, yani gerçekten Melis'ten hoşlandığını bilmesem. Yani bu kıza aşıksın derim.
Ya Zeynep iyi bir kız. Kimseye zararı yok. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
O gelmeden her şey yolundaydı.
Doğru. Kölelerin sana hizmet ediyordu.
Bak, ben bir kere koydum kafaya, tamam mı? Bu kızı ben burada barındırmayacağım. Sen de şunu artık aklına sok. Bize kendimizle ilgili yeni bir şey öğretiyor. Yola çıkarken doğru olduğunu inandığımız, uğruna her şeyi göze aldığımız şeyler bazen o kadar yitiriyor ki anlamını. Tekrar hayata döndüğümüzde yeni bir başlangıç istiyoruz. Yeni bir şans. İkinci bir şans. Bazen o şansı değerlendiriyoruz. Bazen de ellerimizin arasından kayıp gitmesine izin veriyoruz.
Günaydın. Kahvaltıya gidelim mi birlikte?
Olur. Nereye gidelim? Ne işin var senin burada ya?
Seni bekliyorum.
Daha çok beklersin o zaman.
Ya Zeynep lütfen.
Ne var ne var Zeynep Zeynep ne var?
Ya seni bir yere götürmek istiyorum.
Oldu canım, başka?
Bak yemin ederim kötü bir şey yok.
İşim var benim zaten, işime geç kalmak üzereyim. Hayır işim olmasa seninle gelir miydim? Tabii ki gelmezdim.
Ya bak bir daha bir şey istemeyeceğim senden, tamam mı? Yani ne karşına çıkacağım, ne yolunu keseceğim. Son.
Hı. Tacizlere son diyorsun.
Aynen öyle. Bak bir daha aramam, kapına gelmem, ısrar etmem.
Nereye gideceğiz peki? Ne yapacağız?
Efendim?
İyi akşamlar, ben Tayfun Salimoğlu. Beni aramışsınız. Konu neydi?
Aa, ya yüz yüze konuşsak daha iyi olur bence. Bayağı uzun bir mevzu.
Tanıştık mı daha önce? Yani bir araya geldik mi hiç?
Yok. Yani aslında bir tanıdık sayesinde sizi buldum. Ama dediğim gibi şey... E, yani yüz yüze konuşsak daha iyi olur.
İyi, ben haftanın dört beş günü buralarda yokum. Balığa çıkıyorum tekneyle. Yarın sabah erken saatte gelirseniz görüşürüz.
Anlaşıldı.
Yani gelirsen görürsün.
Altından bir şey çıkmayacak.
Hayır. Söz veriyorum. Hadi.
Tamam, geliyorum. Kim gelecek ya?
Ya sen bekle. Sadece sabret yeter.
Ben seni hiç anlamıyorum gerçekten.
Anlamana gerek yok. Sadece sabret yeter.
Ela kızım koşma dur. Ela kızım koşma dur, düşeceksin.
Babacığım, bak buradayım.
Kızım gelmiş.
Babacığım.
Oy!
Ya aslında şey... Um, kimse gelmeyecek. Ben seni sadece buraya bunu vermek için getirdim.
Kolyemi vermek için mi geldik?
Hı hı.
Çok güzel ya. Ya niye evin önünde vermiyorsun ki?
Ya işte.
İnanamıyorum sana. Hayır, zaten kahvaltıya gidemedim. Okula da geç kalacağım senin yüzünden.
Yok yok kalmazsın merak etme.
Ben seni hiç anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ben seni.
Vallahi ben de anlamıyorum bazen.
Dur bakalım. Şükürler olsun döndün evlat.
Baba.
Allah'a şükürler olsun.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a çok şükür. Sen de iyisin evlat.
İyi. Ben de geleyim biraz.
Ha, gerçekten bir tane normal insan yok ya etrafımda benim. Ya senin yüzünden kahvaltıya da geç kaldım. Şimdi okula da geç kalıyorum.
Bir sürü şey oldu. O yüzden gelemiyorum. Çok özür dilerim. Okulda buluşalım mı?
Tamam. Önemli değil. Okulda görüşürüz. Bu saatin manevi değeri büyük. Bu saat babanın bana hediyesi. Artık senin. Güle güle kullan.
Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın sen?
Ne hızlı gitmiyorum ki.
Sen öyle san. Yavaşlar mısın biraz? Öldürecek misin ya ikimizi de? Ne oldu?
Yok, hiçbir şey yok.
E niye bakıyorsun öyle?
Uzun zamandır ilk defa gülüyorsun ya.
Ben bir kere hep gülüyorum.
Tabii. Sonunda unuttun Kerem'i.
Değil mi?
Aa, kusura bakma Kerem dedim yine. Öz- özür dilerim.
Yok ya, önemli değil ama daha fazla ondan konuşmasak şimdi iti an çomağı hazırla durumu olmasın yani.
Tamam, tamam. Filme dönelim.
Ya neredesin be heyecane ya? Ağaç yaptın bizi burada.
Gel bakalım hayırsız. Gel, gel.
Gene hayırsız olduk.
Ee, ne geliyorsun, ne arıyorsun?
Ya haklısın. Ama söz veriyorum daha sık geleceğim ve her akşam seni telefonla arayıp böyle sapık gibi telefonun içine üfleyeceğim.
<laughs> Ay Allah canını almasın senin.
Bizimki yukarıda mı?
<laughs> Yukarıda geç hadi geç. <laughs> Ay Allah.
İyi misin?
Yani canım o kadar heyecanlanma.
Ee, <clears throat> pardon, çat kapı girdim.
Öyle oldu gerçekten.
<laughs> Kardeşim gerçekten kusura bakma, şey Beycihane ile konuşurken bir şey demeyince ben de... Neyse, önemli değil. Biliyorum yani bölüyorum ama kısa sürecek. Şeyi konuşmak istiyorum seninle. Şimdi şey diyeceğim. Partiyi hallettik. Annemlerle konuştum. Biz de.
Ya telefon diye bir şey var canım, biliyorsun değil mi sen?
Biliyoruz canım. Herhalde aradık. Ama ne yapıyorsanız vallahi dünyadan haberiniz bile yok.
Sessizdeymiş, kusura bakma.
Al işte. Neyse. Ne diyorsun?
Sevim teyze bir şey demesin.
Yok ya, hiç merak etme, onları hallettim. Orada olmayacaklar.
Tamam o zaman. Sen de geliyorsun değil mi?
Hı? Ne izliyorsunuz? Şaka yapıyorsun. Ben buna bayılırım. Ah! En sevdiğim sahne.
Barış, biraz gelsene oğlum.
Tamam anneanne. Sakın.
Hmm. Ne oynuyorsun?
Sana ne? Zaten geçemiyorum. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bayılırım.
Aa, nasıl yaptın onu?
Canım biz altıncı bölümdeyiz. Ya. Ama onu boş ver de asıl soru... Bunu nasıl buldum ben?
Ver onu bana. Ver! Kerem ver şunu.
Şişt, nasıl buldum?
Biliyorum teknede buldun.
Vay vay maşallah, vallahi zehir gibisin.
Öyleyimdir.
Hı hı. Peki nasıl buldum teknede? Doğru. Sen o salak oyununu oynarken dikkatsizliğin yüzünden düşürdün. Şimdi ben de.
Kerem.
Zeynep.
Ya onu verirsin.
Hı.
Ya da seni çok pis döverim. Ver şunu bana.
Aa.
Ver dedim.
Ne oluyor burada?
Aa, hiç, hiç bir şey olmuyor. Ben... <clears throat> Evet. Annem aramış. Ee, Ben kaçıyorum. Size iyi eğlenceler. Partide görüşüyoruz.
Kusura bakma. Rahatsız ettim seni.
Öyle oldu biraz ya. Ya Barış ben de gideyim artık.
Tamam, ben de seninle geleyim, birlikte gideriz.
Tamam.
Hadi geç.
Ay telefon.
Doğru söylüyorsun.
Uf, yine burada mı bu ya hala?
Hı hı.
Ee, bırakayım mı?
Yok biz beraber yürüyeceğiz canım. Beraber yürüyeceğiz dedim ama.
Merak etme. Bu saatte yalnız bırakmam herhalde seni.
Keşke hiç bırakmasam.
Efendim?
Hiç ben teşekkür ederim.
Bırakmayayım mı sizi yavrular?
Manyak bu ya. Vallahi manyak yani.
İyi peki. Size iyi yürüyüşler.
Zeynep, bak eğer Kerem'in gelmesine kırıldıysan, kızdıysan cidden hiç haberim yoktu.
Yok biliyorum canım, farkındayım tabii ki.
Doğum günüme gelsen desem.
Yok ya yalan o iş olmaz.
Lütfen.
Ya ben senin doğum gününe gelmeyi çok isterim. İnan. Yani gerçekten çok isterim. Ama sonuçta orası Keremlerin evi. Yani şimdi bir sürü tantana bilemiyorum ki.
Lütfen bir düşün. Ona göre haber verirsin, tamam?
Tamam düşüneceğim.
Hadi yürüyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.